on üçüncü yüzyılda Marco Polo adında bir İtalyan tüccar, Doğu'nun gizemlerini açığa çıkaracak ve birbirinden çok farklı iki dünya arasında tarihi bir bağlantı kuracak efsanevi bir yolculuğa çıktı. Yıl bin iki yüz yetmiş birde Marco Polo, babası Niccolo ve amcası Maffeo ile birlikte zenginlik ve kültürel keşif arayışı için Venedik'ten yola çıktı. Hedefleri, İpek Yolu olarak bilinen karmaşık ticaret yolları ağı üzerinden ulaşılan Asya'nın uzak diyarları. Pololar zorlu arazilerden geçtiler, çölleri geçtiler ve dağları aştılar. Yol boyunca farklı kültürler ve ticaret merkezleriyle karşılaştılar. İran'a, Hindistan'a ve ötesine gittiklerinde egzotik manzaralara, alışılmadık geleneklere ve Doğu'nun sunduğu zenginliklere hayran kaldılar. bin iki yüz yetmiş beş yılında Cengiz Han'ın torunu Kubilay Han'ın sarayına ulaşan Marco Polo kendisini Moğol İmparatorluğu'nun kalbinde buldu. Batı dünyasının hikayelerinden etkilenen Han, Polo'ları hizmetine kabul etti. Marco, Moğol sarayının karmaşık politikalarını yönlendiren Kubilay Han'ın güvenilir bir danışmanı oldu. Marco Polo, on yedi yıl boyunca Moğol İmparatorluğu'nda yoğun bir şekilde seyahat ederek Yuan Hanedanlığı'nın ihtişamına tanık oldu ve Doğu ile Batı arasındaki kültürel alışverişe katkıda bulundu. Han'ın sarayının zenginliğine, teknolojik gelişmelere ve İpek Yolu ticaretinin çeşitliliğine hayran kaldı. bin iki yüz doksan iki yılında Marco Polo ailesiyle birlikte Venedik'e doğru uzun bir yolculuğa çıktı. Çin'in güney limanlarından yola çıktılar, Hint Okyanusu'nu geçtiler ve daha önce cesaret ettikleri kara rotalarını geçtiler. bin iki yüz doksan beşte Avrupa'ya dönüşleri destansı bir yolculuğun sonu oldu. Venedik'e vardığında Marco Polo masallarının gerçekliği konusunda şüphelerle karşılaştı. Bazıları onun anlattığı harikaların varlığından şüphe ediyordu ve paylaştığı inanılmaz sayıda hikaye nedeniyle ona Il Milione veya Milyon takma adını kazandırdı. Şüpheciliğe rağmen Marco Polo'nun Il Milione veya Marco Polo'nun Seyahatleri başlıklı bir kitapta derlenen ayrıntılı açıklamaları Avrupa'da sansasyon yarattı. Kitap, Doğu'nun harikalarına açılan bir pencere görevi görerek, geleceğin kaşiflerini etkileyerek keşif çağına katkıda bulundu. Marco Polo'nun İpek Yolu boyunca yaptığı yolculuk, iki medeniyet arasındaki uçurumu kapatan ve Doğu ile Batı arasındaki kültürel alışverişte silinmez bir iz bırakan tarihin büyüleyici bir bölümü olmaya devam ediyor. İpek Yolu macerası yalnızca uzak diyarların anlaşılmasını zenginleştirmekle kalmadı, aynı zamanda gelecekteki keşiflerin ve küresel bağlantıların temelini de attı.